Sayın Bakanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, kıymetli milletvekillerim, değerli il başkanlarım, kıymetli belediye başkanlarım, rektörlerim ve çok kıymetli basın mensupları, kıymetli başkanım, ben hepinize öncelikle saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz hep beraber. Ne güzel, bugün burada tüm siyasi partilerin temsilcileri var.
Güzel.
Hep beraber sizin makamınıza geldik.
İYİ Parti var mı burada? Var.
Sizin gününüzü kutluyoruz.
Gittiler.
Ama kutlarken de bir takım sıkıntıları da dile getirmek gerekir diye düşünüyorum.
Başkanım hoş geldiniz.
Şu an cezaevlerinde tutuklu bulunan gazeteci sayısı Türkiye'de 57 kişi. 57 tane çalışan gazeteci şu an tutuklu durumda hapishanede. Basın özgürlüğü endeksinde Türkiye 180 ülke içerisinde 165. sırada. Bu rakamları özellikle vermek istiyorum, kamuoyuyla paylaşmak adına. Sayın iktidar milletvekillerimiz de burada, yetkililerimiz de burada. Son çıkarılan dezenformasyon yasasıyla gazetecilere 3 yıla kadar ceza verilebiliyor. Ve bu da çok ciddi bir sansür baskısı yaratıyor gazetecilerin üzerinde. En ufak haberde, en ufak açıklamada gece vakti evlerinden alınıyorlar. Bayan gazeteciler de bunlara dahil. Dolayısıyla bu konulara ben özellikle dikkat çekmek istiyorum. Düşüncelerden, fikirlerden korkmayacağız. Özgürce düşüncelerimizi, fikirlerimizi ifade edeceğiz. Şiddete başvurulmadığı sürece tüm fikirlere saygılı olacağız. Basın camiasının gelir problemleri, maddi problemleri, ekonomik özgürlükleri, sosyal hakları, buralarda yaşanan sıkıntıları da ben çok daha iyi biliyorum. Onların da düzenlenmesi gerekir diye düşünüyorum. Basın milletin müşterek sesidir diyen Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de burada rahmetle, minnetle anıyorum. Gerçekten basın milletin müşterek sesidir. Söylenemeyen şeyleri basın ifade eder. Düşüncelerini ifade edemeyen şahısların düşüncelerini basın özgürce ifade eder. Düşünce ve fikirlerin özgürce ifade edildiği ülkeler, baktığınız zaman en gelişmiş ülkeler. Muasır medeniyet seviyesine çıkacağız diyoruz ya. Ne zamanki görüşler, düşünceler, fikirler özgürce ifade edilir, o zaman bizler de muasır medeniyet seviyesine ulaşmış ülkeler sıralamasına gireriz. Yasama, yürütme, yargı üç erkten bahsedilir. Ama modern ülkelerde bunun içerisinde medya, basın gücü de konur. Gerçekten basının gücü yanlış giden şeyleri düzeltmeye yeter, gündeme getirdiği şeylerle. Bizler basının özgürce fikirlerini, düşüncelerini ifade edebildiği bir ortamda çalışmak dileğiyle tekrardan Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.